Mithat Paşa Köprüsü'nün yakınlarındayız.
Hah.
Yayında da bahsettiğimiz üzere Sakarya Caddesi ve civarında kameraman arkadaşım Hakan'la birlikte gece geç saatlere kadar arama yaptık. İşletme merkezlerine telefon numaralarımızı bırakmıştık ve saat 9 civarlarında bize bir telefon geldi. Telefonda bizi arayan Resul'dü. Resul bizi yine gürültülü müzik sesinin olduğu kalabalık bir yerden aradı İlkay Hanım. Kendisine nerede olduğunu sorduğumuzda bize Aydın'da olduğunu ve Suna'nın kendisinin yanında olduğunu söyledi. Ancak kendilerini korkutmamak için müzikoldeler mi değiller mi soramadık. Hemen telefona Suna'nın yanında olduğundan emin olmak için Suna'yı istedik. Telefonu alan Suna tıpkı dün yayınımızda Resul'ün baskısının altında söylediği şeyler gibi Resul'ün söylediği Aydın'dayız ibaresini doğruladı. Bir süre sohbet ettikten sonra Suna bize neyse ki Ankara Kızılay'da olduğunu ağzından kaçırdı. Bunun üzerine ısrarlarımıza dayanamayıp evet biz Ankara Kızılay'dayız dedi ve bizimle görüşmeyi